Merhaba arkadaşlar, Basamak Basamak Matematik kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere L G S için son hafta neler yapılmalı ve neler yapılmamalı bunlardan bahsedeceğiz. Son haftalar oldukça önemlidir. Sınav yaklaştıkça olumsuz düşüncelere kapılmak ya da uyku yeme düzeninin bozulması sıkıntı oluşturabilir. Bu yüzden biraz daha hassas, biraz daha sakin kalmalısınız. Unutmayın ki siz birinci sınıftan beri sekiz yıl boyunca farklı farklı öğretmenlerden çok faydalı bilgiler edindiniz. Sayfalarca, satırlarca ödevler yaptınız. Öğrendiğiniz her bilgi sizi geliştirip bugünlere getirdi. Bunu unutmayın ve yeterli olduğunuzu düşünün. Bu videomuzda hem öğrenciler için hem veliler için faydalı bilgiler olacak. Nelerden bahsedeceğiz? Denemeleri çözerken nelere dikkat edilmeli? Konu tekrarı yapılmalı mı? Uyku düzeni nasıl olmalı? Neleri yemeli? Geçmiş sorular nasıl çözülmeli? Teknolojik aletler nasıl kullanılmalı? Uzaktan eğitim var. Bakın bu da gerçekten önemli bir nokta. Peki hayallerimiz nasıl olmalı? Ve ders molaları nasıl oluşturulmalı? Bunlardan bahsedeceğiz. Son hafta yapabileceğiniz en iyi şeylerden biri tabii ki deneme çözmek arkadaşlar. Denemeyi çözerken saat tutarak, süre tutarak çözmemiz gerekiyor. Çünkü L G S için süreyi doğru kullanmak da çok önemli. Düzenli olarak deneme çözdüğünüzde ve süre tutarak soruları yetiştirecek şekilde süreyi doğru kullanmayı öğrendiğinizde bu size L G S için gerçekten yardımcı olacak. Ayrıca başladığınız bir soru sırası varsa, konu sırası varsa, şu dersten başlıyorum, şununla devam ediyorum şeklinde kendinize bir sıra belirlediyseniz artık bunu değiştirmeyin. Bu şekilde devam edin. Düzeninizi hiç bozmayın. Ayrıca arkadaşlar deneme esnasında kendinize ait işaretlemeler olsun. Burada ne demek istiyorum? Diyelim ki bir soruyu çözdünüz. Bundan eminsiniz. Bunun için bir işaretleme düşünebilirsiniz. Tabii en sonunda geri dönüp hepsine bakmak faydalı olacaktır. Veya boş bıraktığınız, boş, boş bıraktığınız soruyu bir yuvarlak içine alabilirsiniz. Geriye dönüp baktığınızda o soruyu görmeniz daha kolay olacaktır. Kendinize ait işaretlemeler belirlemeniz, yöntemler belirlemeniz bu konuda size sınav esnasında kolaylık sağlayacaktır. Ayrıca soruların altını çizmekten bahsedeceğim arkadaşlar. Soruların altını sorunun başından başlayıp sonuna kadar çizen arkadaşlarımız oluyor. Bunu yapmayın arkadaşlar. Çünkü soruların altını sürekli çizmek size vakit kaybettirir. Ayrıca vakit kaybettirmekle kalmaz. Önemli yerlere atlamanıza sebep olabilir. Mesela bir matematik sorusu. İşte yukarıda verilen e, sayının santimetre cinsinden eşiti. Mesela orada santimetre cinsinden diyorsa bunun altını çizin. Ya da işte bulunan sonucun yarısı diyorsa yarısı ifadesinin altını çizin. Ya da diğer dersler için de bunu düşünebilirsiniz. Değildir, Olmamalıdır gibi ifadeleri yuvarlak içine alın mesela. Bunları kaçırmamak için tümünü çizmek yerine önemli yerlerin altını çizin ya da önemli ifadeyi yuvarlak içine alın. Bunu da belirtmek istiyorum. Ayrıca denemeyi oldunuz mu? Mutlaka doğru yanlış kontrolünü yapmanız gerekiyor. Ve yanlış soruların çözümünü mutlaka ve mutlaka öğrenmemiz gerekiyor. Tabii arkadaşlar şimdi denemeyi kitapçıktan çözüyorsunuz. Bunu kodlamıyorsanız eğer sınavda kodlama yapmanız gerekiyor. Kodlama için gereken süreyi de unutmamanız gerekiyor. E peki kodlama nasıl yapılmalı? Bunun için zaten bir düzen oluşturmuşsunuzdur ama bazıları soru soru kodlama yapıyor. Bazıları bitirip matematiğin sonunda kodlama yapıyor. Arkadaşlar tüm soruları bitirip sonunda kodlama yapmak biraz tehlikeli. Neden tehlikeli? Birincisi soruları kaydırma ihtimaliniz olabilir. İkincisi süreniz yetmeyebilir. Sorular kitapçıkta kalır. Optik forma kodlayamazsınız. Bu gerçekten çok üzücü olur. Peki nasıl yapılmalı? Benim genel olarak kendi e, yaptığım şeyi söyleyeyim size. Kendi yöntemimi. Ben bu sayfayı bitiriyorsam bu sayfadakileri buraya kodluyorum. Çünkü soru soru kodlamanın da biraz vakit kaybettirdiğini düşünüyorum. Süreye göre bu ayarlamayı siz yapabilirsiniz. Ve mutlaka ve mutlaka bu her ders için söylenir. Soruların tamamını okuyun. Sorunun tamamını okumak neden önemli? Arkadaşlar Türkçe için mesela hatalı şıkkı işaretlediyseniz sorunun tamamını okumak size faydalı olabilir. Veya matematikten sorunun tipine bakıp da ya bu ne uzun bir soruymuş demeyin. Bazen uzun görünen sorular gerçekten kolay olabiliyor. Sorunun tamamını okuyun. Ona göre yanlış yapma ihtimalinizi azaltın. Ve tabii ki çıkmış sorular, geçmiş yıllara ait çıkmış soruları mutlaka çözün arkadaşlar. Gözden geçirin. Ayrıca L G S örnek soruları da bu M E B'in yayınladığı aylık örnek soruları da çözmüşsünüzdür zaten ama yeniden bir gözden geçirmeniz faydalı olabilir. Bunu da belirtmek istiyorum. Konu tekrarı olmalı mı? E, artık hani zaten konuları tamamlamış olacağınızı düşünüyorum. Tamamlamadıysanız da eğer bildiğiniz konuları tekrar etmeniz sizin için faydalı olur. Yani hiç bilmediğiniz sıfırdan yeni bir konuya başlamak sizi biraz zorlayabilir. E, vaktiniz varsa tabii ki olabilir. Mesela bir sosyalden bir konu tekrar edebilirsiniz. Matematikten, fenden formülleri tekrar edebilirsiniz arkadaşlar. Geometrik şekillerin e, bu ayrıtlarına, görüntülerine, formüllerine yine bakabilirsiniz. Ya da fendeki bazı görselleri tekrar hatırlamak için gözden geçirebilirsiniz. Türkçe'de yine yazım imla kurallarına bakabilirsiniz. Sosyalde kronolojik sıralar, işte olayların sebepleri, sonuçları gibi konulara bakabilirsiniz. Ve tabii ki ders çalışmak için hazırladığınız o güzel özel notlara bakabilirsiniz. Bunlar sizin için faydalı olabilir.
Sevgili arkadaşlar, uyku düzeni de gerçekten dikkat edilmesi gereken konulardan biri. Kaçta uyumalısınız, kaçta uyanmalısınız? Bunun kişiler için kesin bir zamanı yok. Normalde kaçta uyuyorsanız o vakit uyuyun, kaçta uyanıyorsanız o zaman uyanın. Yeteri kadar uykunuzu alın. Ama tabii bu <laughs> sınav saatine uygun olsun. Sınav başladıktan çok sonra uyanıyorsanız bu uykunuzu biraz geriye çekmeniz lazım. Yani sınav günü uyanıp kahvaltınızı yapıp sınava yetişecek şekilde bir saat belirleyip ona göre uyanmanız gerekiyor. Bunu da unutmayalım. Uyku düzeni ayrıca e, stresinizi azaltır arkadaşlar. Düzenli uyku ve daha rahat düşünmenizi, soruları daha rahat çözmenizi sağlar. Bu da önemli. Uyku düzeninizi son hafta hiç bozmayın. Yeme içme düzeni mümkün olduğunca hazır gıdalardan sakının. Kahve, bardak bardak kahve içip fincan fincan böyle uykunuzu mahvetmeyin. Bir ayarında içmeye çalışın. Yemek, yemek saatleriniz düzenli olsun. Mümkün olduğunca sebzeler, meyveler, çerez olabilir. Size enerji verecek, protein yönünden zengin. Yani düzenli, uygun bir şekilde beslenin ve bol bol su için arkadaşlar. Peki spor? Sporda böyle ağır sporlardan kaçının bu hafta. Yani sizi sakatlayacak, sizi zorlayacak sporlardan kaçının. Yani normalde yapmadığınız şeyleri yapmaya çalışmayın. Normal hayatınızın seyrinde devam edin. Sakin olun. Sağlıklı bir şekilde sınava girmeye hazır olun. Sağlığınızı bozacak şeylerden sakının. Peki son hafta teknolojik aletlerle aramız nasıl olsun? Televizyon izleyelim mi? Tablet, telefon elimizden düşmesin mi? Tabii ki böyle bir şeyi istemeyiz arkadaşlar. Televizyon, tablet, telefonun sizin dikkatinizi dağıtmasına izin vermeyin. Bakın bu mavi ışık yayılıyor ekranlardan. Bu maalesef mavi ışık hem gözlerimize zarar veriyor hem uyku düzenimizi etkileyebiliyor ve uyku düzenimizin bozulması da ne yazık ki bizi ekstra strese sokabiliyor ve bu son hafta hiç istemeyeceğimiz bir şey stres. O yüzden teknolojik aletlerden eğer faydalı konular ya da online eğitiminiz varsa bunlardan faydalanın. Çünkü e, bu pandemi döneminde mecburen uzaktan eğitimle devam edildi bazı konularda. Faydalı konular varsa eğer arkadaşlar bundan gerektiği kadar izleyin. İzledikten sonra da mutlaka mesela ders aranızda teneffüsünüz mü var? Teneffüste telefonu alıp elinize bir oyun oynamak yerine balkona çıkın, bahçeniz varsa bahçeye çıkın, şöyle dışarılara bakın, gözlerinizi dinlendirin arkadaşlar. Bu gerçekten önemli çünkü gözlerimiz bize sürekli lazım olacak. Onun kıymetini bilmemiz gerekiyor. Ve Ders molalarınızda da içinizi ferahlatacak meyveler yiyebilirsiniz. Aile bireylerinizle, sizi mutlu edecek arkadaşlarınızla görüşebilirsiniz. Ama tabii yatıp kalkıp her şey sınav olmasın. Sürekli sınavdan bahsetmeyin. İşte kanka çok heyecanlıyım, kanka çok korkuyorum falan gibi konulara girmeyin. Ya da anneler babalar çocuğum heyecanlı değilsin değil mi? Heyecanlı değilsin değil mi? Yani bu tür sorular daha çok heyecanı arttırır. Bunların dışında daha sizi motive edecek hayaller kurun. Olumlu düşünmeye çalışın. Sınavlardan aldığınız bu notlar haricinde sizde ne cevherler var? Bunları biliyorsunuz. Çok önemlisiniz. Hepiniz çok kıymetlisiniz. Tüm kalbinizle inanın ve gayret edin. Tabii ki sadece hayal etmekle, inanmakla bitmez. Bunun ders çalışarak, gayret ederek altını doldurmak gerekiyor. Gidecek olduğunuz lise gerçekten güzel bir lise olursa kaliteli arkadaşlarınız olabilir. Bu lise size güzel bir üniversitenin kapılarını açabilir. Sonrasında istediğiniz, severek yaptığınız bir mesleğe sahip olabilirsiniz. Sınav tabii ki her şeyin belirleyicisi değil. Daha lise ve üniversitede bir öğrenim hayatınız olacak. İnsanlar çok ileri yaşlarda da başarıyı gerçekleştirebiliyorlar. Ama başarıya ne kadar küçük yaşta ulaşırsanız, çalışmaya, gayret etmeye ne kadar küçük yaşta alışırsanız arkadaşlar, hayat boyunca bunun faydasını görürsünüz. Ve son olarak toparlamak istiyorum. Sağlığınıza dikkat edin. Beslenmenize, uyku düzeninize lütfen dikkat edin. Denemeleri çözmeye devam edin. Denemelerde süre tutun, soruları yetiştirdiğinizden emin olun. Deneme çözerken kendinize belli zaman dilimleri ve yöntemler belirleyin. Yeni yöntemler denemeyin. Çıkmış sorulara ve örnek sorulara mutlaka bakın. Konu tekrar yapabilirsiniz. Yanlışlarınızı gözden geçirin. Pozitif düşünün. Başaracağınıza inanın. Umarım emeklerinizin karşılığını alırsınız. Hepinize başarılar diliyorum. Mutlu kalın.